NASA astronotlarını Mars'a ne zaman gönderecek?
beş, dört, üç, iki, bir. Kalkış. Orion'da ve Amerikan uzay araştırmalarında yeni bir dönem başlıyor.
Orion mürettebat kapsülünün ilk test uçuşu tamamlandı. Donanım ve sistemler seri üretime hazır. Bileşenlerin, mühendisliğin ve üretimin tamamı, NASA'nın geçmişte işe yarayan yöntemlere dönüp bakması ve bunları gelecek için kullanmasıyla devam etmektedir. Uzay mekiğinden alınan sert roket itici teknolojisi geliştirildi ve test edildi. NASA'nın yeni uzay fırlatma sistemi ya da S L S, milyarlarca dolar ve yıllar süren araştırma ve geliştirme çalışmalarından tasarruf sağlayan yeni sistemler sayesinde uzay mekiğinin ana motorlarını yeniden çalıştırarak başarıya yaklaşıyor. Avrupalılar Orion için uzun süreli derin uzay uçuşlarına olanak tanıyan hizmet modelini sağlamak üzere NASA ile işbirliği yapıyor. Otonom Mars iniş sistemleri oldukça gelişmiştir ve test edilmektedir. Oraya vardıklarında hem insanlı hem de insansız Mars inişleri için sistem yazılımı ve donanımı tamamen entegre edilmiş durumdadır.
Desert Rats'in açılımı çöl araştırma ve teknoloji çalışmalarıdır. Bu mühendis ve bilim insanlarından oluşan bir grup.
Saha ortamında nasıl çalıştıklarını görmek için yeni konseptleri, prosedürleri, ekipmanları ve keşif araçlarını test etmek istiyorduk.
Bu yüzden ekip, gelecekteki insanlı uzay uçuşu görevlerinde yapabileceklerimizden emin olmak için bu teknolojileri test ediyor. Aynı anda iki farklı insan keşif aracı NASA'nın daha önce yapmadığı bir şey. Dolayısıyla bu varlıkların nasıl aynı anda kullanılabileceğini ve iletişimimiz hakkında düşünemeyeceğimiz ilginç şeyleri geliştirmeye çalışıyoruz. Eş zamanlı olarak görev kontrol veya bilim odasıyla konuşan dört astronotumuz olabilir.
Tıpkı gerçek bir görevi yönetmek gibi düşünün. Ay'a yapılan Apollo görevlerini hatırlayın. Ay'da astronotlar ve görev kontrolü vardı ve duymadığınız bir bilim arka odası vardı. Astronotlar onlardan bilgi alıyorlardı.
Arizona bu tür çalışmalar için çok uygun bir iklime sahip. Ay'daki ve Mars'taki yerlere benzeyen açık düzlükleriyle pek çok benzer jeolojik özelliğe sahip.
Uzun süreli uzay yolculukları yerde ve uluslararası uzay istasyonuyla yörüngede taklit edilmektedir. Yerüstü yaşam alanları, güç sistemleri, gıda ve oksijen tedariği üretimi de yaratılıyor.
İnsan uçuşu bileşeni, Mars'ın yüzeyindeki kayalardan atmosfere kadar bütün kaynakların yakıt veya gelecekteki keşifleri mümkün kılacak diğer parçaları üretmek için kullanabileceği bir deney görmek istiyor. Böylece dünyadan ayrılırken her şeyi yanınızda getirmek zorunda kalmayacaksınız. Aslında bunları gezegende üretebileceksiniz. Bu, bu çalışmamızda araştırdığımız ya da analiz ettiğimiz gerçekten heyecan verici bir diğer unsurdur.
Bu başarıya gözünü diken sadece NASA değildir. İ S A ve artık Hindistan Uzay Araştırma Örgütü de Mars'ın yörüngesinde dönen bir uzay aracına sahip ve üstelik bunu ilk denemelerinde başarmışlardır. Özel sektörde sıkı bir şekilde çalışıyor. Mars beş yüz, Mars One, Mars Society, Mars Foundation ve Mars Initiative bunlardan birkaçı ve hala Mars'a tek yönlü bir yolculuk için sıraya girmiş gönüllüleri bile var. Çok yakın bir gelecekte Mars'a ayak basmamız kaçınılmaz. Orada kalıp sırlarını öğreneceğiz. Belki de gelecekte atmosferik yoğunluğu dünyalaştırma yoluyla değiştirebilecek ve Mars'ı okyanuslar, nehirler, bulutlar ve yağmurlarla çevrili o eski haline döndürebileceğiz. Hatta bazı insanlar oraya evim bile diyebilir.